Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balıklarımın suyunu değişeceğiz. Değişmeden önce sizin dikkatinizi bir şey çekti. Brock yok. Brock maalesef öldü. Ben çok üzüldüm. Ama annemin ve babamın bana dediğine göre bir tane daha balık alabilirmişiz. Umarım onun da videosu gelecek. Şimdi balıklarımızın akvaryumda suyunu değiştirmeyi nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. İlk önce balıklarımızı akvaryumdan alıp hemen denize suya boşaltmalıyız. Sonra da suyun normal kendi değişimini yapacağız arkadaşlar. İlk önce şunu alalım. Bence ilk önce şimdi bir balığımızı yakalayalım. Gördüğünüz gibi yakaladık. Şöyle boşaltalım. İkinci balığımız şu holding'i yakalayalım. Dur bakayım. Böyle şu anda alamıyorum. Hadi bakayım. Heh, çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Chico'da. Chico gel bakayım oğlum buraya. Gel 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 gel. Bir de zarar vereyim diye korkuyorum. Bir de bunlar çok hızlı hayvanlar arkadaşlar. Ah, alamadım bir türlü. Bunu şimdi köşeden sıkıştırmaya çalışacağım ama alamıyorum yani bir türlü. Size şöyle göstereyim. Heh, geldi sonunda. Evet arkadaşlar. Şimdi suyumuzu değiştirmeyi yapabiliriz. Taşıyalım şunu. Babam bana yardım edecek arkadaşlar.
Tut istersen şunu.
Bunu mu?
Şunu. Beni çekmeden suyu çek.
Ama şu anda video çekiyor.
Hı hı.
Arkadaşlar şu anda babam taşıyacak, ben taşıyamadığım için. Burada da gördüğünüz gibi balıklarımız var. Açalım. Buradan televizyon sesleri geliyor. Şimdi bu akvaryumumuzu değiştirmeyi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bunu yıkamalıyız. Ve arkadaşlar şimdi de burada <laughs> gördüğünüz gibi bunu değiştireceğiz. İlk önce bunu böyle değiştiriyoruz şu anda temizlemek için. Gördüğünüz gibi. Bunu sonra burada yıkayacağız. Ve arkadaşlar şu anda yıkılıyor. Burada gördüğünüz gibi akvaryumumuz var. Pis akvaryumumuz. Orayı değiştireceğiz. Şu anda yıkıyor.
Burasının temizlenmesi gerek bu motorun. Temizlenmezse pislenebilir. Ve buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi motorumuzu temizledik. Sıra akvaryumumuza geldi. Bunu taşıyarak taşları gelmeden dökmeliyiz. Şimdi ben taşları bir düzenleyeyim ilk önce. Şöyle düzenleyeyim ilk önce ben. Böyle yıkayayım mı? Şu anda arkadaşlar boşaltıyoruz. Taşlarımız dağıldı. Şimdi bunları sıralamak gerekir arkadaşlar. Şöyle size göstereyim taşlarımızı. Burada bayağı bir taş var, bir adet. Şöyle taşlarımızı sıralıyorum. Her türlü taş var burada. Şimdi arkadaşlar bunun suyunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Motorumuzu da taktık. Şimdi bunu taşıyarak götürüyoruz. Ve arkadaşlar çıkıyoruz. Ben taşıyorum şu anda elimde. Gördüğünüz gibi. Şöyle size çok da olmasa da göstermek isterim size. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi babam gelecek. Şöyle size balıklarımı göstereyim suyu boşaltmak için. Ve arkadaşlar suyumuzu boşaltmak için şu anda suyumuzu içerisine boşaltacağız. Gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda boşaldı. Bir dakika, şöyle yapayım, taşlar şey oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunları içine boşaltalım. Şunu almak neredeydi? Herhalde orada kaldı. Şimdi şuranın üzerine. Uy, biraz hızlı attım. Ve arkadaşlar akvaryumumuz hazır. Birazcık taşlar dağıldı nedense. Arkadaşlar. Neyse, düzelir. Arkadaşlar ve bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.